Merhaba arkadaşlar.
Ben Korel. Ben Kuzey.
Ben Arel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz.
Şimdi limon sıkıntısıyım.
Kuzey size portakal sıkacak.
Evet. Dur baba.
Hadi bakalım.
Bıçak ya. O yüzden. Evet, ben önce ortadan ikiye böleyim.
Arel'ciğim koy bak. İzleyelim Kuzey'i.
Evet.
Hadi babasının kafaya.
O kapağı değil, sen buradan bastıracaksın. Ha, elini değdirme. Heh. Bırak, bir daha bastır. Bir daha bırak, bastır. Bak şöyle.
Ha.
Heh, terse dönsün. Öyle değil, öyle. <laughs> Bastır, bırak.
<laughs> Kardeş.
Bakalım içinden kalmış mı şeyi. Bakayım bir de ben şöyle son onu aldırayım. Tamam.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Hayır.
Hayır, bunu Kuzey sıkacak.
Kuzey sıkıyor şu anda. Evet.
Öyle konuştuk.
Ya.
Yarın siz sıkarsınız.
Tamam, birer tane, yani yarımşar tane siz sıkarsınız sonra. Kuzey yorulacaksa.
Bakın. Su ikisi bizim, su ikisi kuzeyin.
Aman yavaş.
Tamam mı?
Elini değdirme şeyi alttaki.
Bu senin. Bu da neyse, bu da babanın.
Tamam. Tamam. Dur bakalım.
Ben kendimkini kestim.
Tamam Kuzey, bu oldu. Oldu bu. Bekle bakalım. Tamam.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Hayır ben. Bana kesmediniz benim.
Koy benimkini.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Bu şeyleri ben kesiyorum. Arel yapsın bir kere de. Tamam.
Hı,
O bir şey
Evet Kuzey.
çok güzel koktu.
Kuzey yardımda bulunuyor.
Ben.
Tamam, bakayım. Arel içinde kalmış mı? Çok az yanlarından şöyle alayım.
Sana keseceğim ya.
Ben.
Hayır, Korel'de sıra.
Ama o benim.
Korel'de. Arkadaşlar videodayız. Korel'de. Lütfen.
Yapma Arel. Dur Korel'cim, gel buraya. Gel buraya. Uzaktan olmaz öyle. Heh. Kablosu çok kısa olduğu için onu götüremiyoruz. Hı.
Arel'cim bıçakla ilgili şeyleri baban yapsın istersen. Hı, güçlerini birleştirdiler. Evet. <laughs> Bana bakın.
Ee, ben de.
Tamam, ben bir bakayım.
Tamam.
Bir dakika, azıcık içinde kalmış şurada. Tamam.
Ha ben de.
Of, ne çok çıktı ne çok çıktı.
Ben de.
<laughs> Bir çay bardağı zor çıktı.
Bu da benim.
Hadi bakalım.
Evet, bir su bardağına yaklaştık.
Bu ikisi benim.
Aa, olsun şey, şifa niyetine olacak.
Tadımlık.
Doyumluk değil de.
Terledi Kuzey.
Bakayım Kuzey kalmış mı içinde?
Ben.
Tamam, sence? Bak şöyle yap. Hı, bitti, terse dönsün.
Ha.
Evet, son yarısını da sıkıyoruz. Dur bakayım Kuzeyciğim. Dur Kuzey. Hı, tamam, o da Evet, şimdi bunu çıkarıyoruz üstünden.
Şimdi eşit bir şekilde, adil bir şekilde dağıtıyoruz babası.
Hmm, bu burada kalıyor. Evet, sapı olmadığı için artık.
Aa, sapı kırıldı, doğru.
Evet, şöyle yapacağız. Hmm.
Çocukların elinden.
Şöyle bir karıştırın, dibine çöp olmasın.
Çöpler.
Dur babacığım. Evet.
Bu benimki. Ay, korkuyorum.
Ne, nesinden
Evet.
Korkuyorum, korkuyorum.
var?
Bu benim.
O senin.
Çok ekşi. Limon
Değil, bu
Evet.
mu bu?
tatlı. Hayır, portakal tatlı.
Portakal.
Portakal suyu.
Aa, evet, Kuzey kendi sıktığı portakal suyunu içti.
Evet.
Orta bile.
Evet, bugün portakala doyuyoruz. Akşam yemeğinde de portakallı kereviz vardı arkadaşlar. Çok sevdiniz değil mi? Of maşallah. Arel bir bardak daha istedi.
Aa.
İkinci tura çıktı. O içsin. Şifa niyetine.
Evet.
Ben de birazcık.
Tamam, sana da koyalım. Hı.
Bitirsinler, ondan sonra ikinci bardağı koy. Kuzey'e koyma, bitirsin öyle koy.
Evet.
Benim bitti.
İstemiyorum.
Bitirsin.
Oraya yapma hep. Bitti.
Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle soğuk kış günlerinde bağışıklığınızı yüksek tutmak için siz de bol bol C vitamini tüketin.
Peki yap.
Tamam mı? Portakal, mandalina. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bye bye.